Merhabalar, bugün sizlere, PENİSİLİN'İN TARİHÇESİ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Penisilin, günümüzde birçok hastalığın tedavisinde kullanılan ve keşfinden sonra milyonların hayatını kurtaran mucizevi buluşlardan biridir. Penisilin, aynı zamanda dünyanın ilk antibiyotiğidir. Her ne kadar penisilinin keşfi bin dokuz yüz yirmi sekiz olarak bilinse de geçmişi antik zamanlara kadar dayanmaktadır. O dönemde yaraları tedavi etmek için küspe kullanılmaktaydı. Yumuşak, sıcak ve küflü olan tortu mucizevi bir şekilde yaraları iyileştiriyordu. Ama kimse neden işe yaradığını ya da iyileştirici gücünün tam etkisi henüz bilinmiyordu. Islak küflü ekmek, örümcek ağıyla karıştırıldı. Sonuçta örümcek ağındaki sporlar, ekmek küfündeki antibakteriyel enzimlerle birlikte çalıştı. Ernest Duchesne, penisilin içeren mantar küfünü, hasta kobay fareye enjekte etti. Hayvanın tifo hastalığı tamamen iyileşti. Sir Alexander Fleming, uzun süre yıkanmadan lavabosunda kalan petri kaplarında stafilokok bakterisini çoğalttı. Küflenen kapları yıkarken kaplardan birisinde bakterinin yok olduğunu fark etti. Fleming, hemen küften bir örnek alarak bunun bir penisilin formu olduğunu belirledi. Yaptığı çalışma ilgi görmedi. Fleming, penisilin küfünü Howard Florey'e verdi. Howard Florey ve Ernst Chain, bir grup fareye streptokok bakterisi verdi. Farelerin yarısına penisilin enjekte edildi. Penisilin enjekte edilmeyen fareler ölürken, enjekte edilenler yaşamaya devam etti. İnsanlar üzerinde de denemelerde bulunuldu ve penisilin sayesinde birkaç hasta ölümden kurtuldu. En iyi küf ise Peroido'daki çürük kavundan sağlandı. Yeni mucizevi ilaç penisilin doğdu. Amerikan hükümeti neredeyse iki düzine kimya firmasına yeni penisilin sıvısını üretmeleri için talimat verdi. Penisilin ilaç yapımcıları, Fleming, Florey ve Chain, bin dokuz yüz kırk beş Nobel Tıp Ödülünü kazanmışlardır. Penisilinin gelişimi diğer antibiyotiklere de kapı açtı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.